Arkadaşlar kusura bakmayın, birinci videoda tam çekerken düştü. İkinci videoyu çekmek zorunda kaldım. Ben devam ediyorum aynı yerden. Gördüğünüz gibi burada şefkati o kadar isteyen, o kadar özleyen biri var ki. Size hayran gerçekten. Aynı zamanda tutkusu hem bakın hem sevgi şefkat noktasında hem de tutku olarak yoğun bir çekim var size karşı. Şimdi çaresiz durumdalar. Bu çaresizlik birinci versiyonda belki şeytan, yani üçüncü kişi enerjileri yüzünden. Onlarla hayatında o zorluk var ya, onları umudunu yitirme noktasına getirmiş kavgaları. Onların birlikteki kavgaları, üçüncü kişi kimse, patronu da olsa bu dişil enerji, bu kişi annesi de olsa, bu kişi hayatındaki eşi de olsa fark etmez. Kız kardeşi ya da çocuklarından biri fark etmez. Buradaki çaresizlik enerjisine onu sokmuş ve size gelmekle ilgili bu kadar sevgiyi, şefkati istediği halde kararsızlık yaşıyor. İkinci versiyonda da size o kadar çok haksızlıklar etti ki o yüzden çaresiz hissediyor. Sizin onu kabul etmeyeceğinizi, sizin hayatınızda belki birilerinin olup olamayacağını bilmiyor. Bu yüzden kararsız enerjilerde bu kadar istediği halde gelemiyor. Bunları ne yapıyor? Bunları çok düşünüyor, çok irdeliyor. 44 rakamı çıkmıştı burada. Mercek altına almış, inceliyor. Bu da demektir ki bunları şu an siz görmüyorsunuz, maskeliyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Birinci videoyu muhakkak izleyin. 1 ve 2 birbirinin devamı arkadaşlar. Şimdi burada aniden savrulan bir ilişki var. Geçmişteki flörtöz enerjileri yüzünden. Sanki bir şeyin büyüsüne kapılmış burada. Bir kişinin, bir dişil enerjinin büyüsüne kapılmış. Bir türlü bu noktada kendini doğrultamamış arkadaşlar. Yani hayat yok ya, ben bu sorumluluğu almayayım. Birisi onu kandırmış burada aslında geçmişte ve bir anda olmuş her şey. Ya belki çok iyi gidiyordu, bir anda gitti dağıldınız. Dedim ya, herkes olabilir ama bir dişil enerji bunu yapan. Hayatındaki biri onu bu yola sokmuş. Şu anda da kara kara düşünen biri var, bunu saklıyor. Ama diyor ki bir yandan da ya diyor bu rüzgar dağıttıysa belki hala da bir umudu var. Diyor ki toparlar da aynı zamanda rüzgarlar. Ve bu şansı elde etmekten bahsediyor. Tekrar umudunu kazanmaya çalışıyor. Dilek dilemiş, sizi dilemiş. Bu dilekleri gerçekleşsin diye bekliyor ama bekliyor. Çünkü şu an göstermiyor, maskeliyor. Mücadelesi yoğun. O yüzden maskelediğini bize burada söylüyor. Parayla ilgili süreçleri var.
Ya da kariyerle ilgili fark etmez. Ama böyle bir durum var onlarda anladığım kadarıyla. Bu süreci hallederler mi? Şimdi bakacağız. Görelim bakalım. Peki bunu halledebilecek misin? Bu cuma gününe kadar bu hafta bu adımı atabilecek misin bizim kolektifimize? Evlilik dedi. Bakalım ne demek istedi? Cesaret dedi. Zaten cesaret olmadan hiçbir şey yapamaz. Bağımlılıklar dedi. Şimdi adalet. Adalet duygusu zaten çok yoğun bir noktada şu an gündemde. Yani şu bir aydır bu yoğun bir şekilde gündemde adalet duygusu. İlahi adalet tamamen gerçekleşir. Bunu anlayın. Bunu kesinlikle inanın. Ve diyor ki çalıştırdığı her bağımlılık neyse o bağımlılıklarından artık ayrılmak adına cesarete gelecek ki bu şu anda bilmiyor kendi bile bu kadar cesaretli olabileceğini ama bu yakın gelecek için hatta bazıları bunu yaşamıştır, gösteriyordur. Bazıları yaşayacak tabii ki. Geleceklerimiz yakın gelecek. Ve evlilik noktasında birinci versiyonda boşanamayanlar cesaretle bunu yapacaklar. Bağımlılığından kurtulacak. Adalet duygusu dediği şey de yani mahkemeye vermekten bahsediyor. İkinci versiyonda size yaptığı haksızlıklar noktasında evlilik sözü verip de kaçanlar ya da bu sözü verip de siz kaçtıysanız da bu noktada kim kaçtıysa arkadaşlar bu cesarete o gelecek ve bu bağımlılıktan kurtulacak. Yani o korkaklık duygusu var ya, ya da sorumluluk almamak. Flörtözlük illaki biriyle aldatmak değildir. Bunu biliyorsunuz. Sorumluluk almamak için kaçmaktır o. İşte bu bağımlılıktan kurtulacakmış diyor bize. Evlilik, evet sizinle, sizin sevginiz, şefkatiniz olmadan zaten bu dünya boş. Ona göre aile olmak onlu bir zamanda bir kutlama, kutlama ama bağımlılıktan kurtulmak. O kutlama burası. Peki hemen buradan meleklerimizden alalım. Evet. Bu hafta geliyor mu? Bakalım. Ateş beşlisi. Hedef, hedef, hedefler var. Burada ya sizin yanınızda birileri var, bunu hedef olarak görüyor ya da kendi hayatında birileri var. Bu yüzden onlarla çatışma halinde elini kolunu bağlayan o duygu hakim. Ama diyor ki buna denge geliyor. Artık ılımlı olma zamanı, dengeye gelme zamanı, işbirliği yaparak bu sadakatini gösterme zamanı. İşte mükemmel zamanlamayı bekliyor. O da belki de 14 diyor. Mükemmel zamanlama. Bakalım işte mükemmel zamanlama size doğru gelip şefkati, sevgiyi görmek.
Ve burada 8'li zamanlarla ilgili bir ölüm geldi. Bu da eli kolu bağlı durumdan çıkmaktan bahsediyor. Çıkacak mı? Aynen çıkacak. Maddi dengesizliği, somut dengesizliği neyse kariyerinde orada burada neyse onlarla ilgili bir ölüm geldi ve buradan kesinlikle çıkarak somut bir başlangıca sizinle gelecekmiş. Hem somut başlangıç hem de aşkta bir başlangıç noktasında melekler onların yanında. Hemen bir de Rumi'mizden alıyoruz arkadaşlar. Bakalım görelim. Bu hafta bir adım atıyorlar mı bunlar kolektife? Arkadaşlar birinci videoyu izleyin yalnız, bir daha söylüyorum. Bunun devamı olarak geliyor burası. Evet, dinarların dokuzlusu, dinarların sekizlisi, değneklerin dokuzlusu. Bakın 29 belki. Buradaki durum değneklerin sultanı. Siz ne kadar özelsiniz farkındasınız değil mi? Çiçek gibisiniz, açıyorsunuz. Erkek ya da kadın olun fark etmez. Şimdi burada sizi 9'lu zamanda arayacak. 9'lu zamanda mücadelesi yoğun olacak. 8'li zamandan beri çabası var. Yani Ağustos'tan beri belki de bu çabayı aslında kendini aşmak için kullanıyor mu? Kullanıyorlar. Çok yoğun bir duyguyla size geleceğini söylüyor ve bu yoğun bir mücadele. Eskiden olsa daha az mücadele ederdi ama şimdi daha yoğun mücadele vermek zorunda diyor. İşte o da diyor ki çok özlem, çok hasret kaldığı bir süreçten geçerek bu somut adımı, sağlam ve güvenilir bir adımı size atacak dedi. Bu da 9'lu bir zaman diye burada geçti. Arkadaşlar güzel bir açılımdı. Hani bir önce bir hafta bir gün dedik ya, o 29'u bu bir haftanın bir günün içerisinde. Yani siz yine bir hafta bir gün gibi düşünün ama 9'lu zaman diyorsa da belki saat 9, saat 19 bilemem ya da ayın 29'u gibi bir süreçten bahsediyordur. Evet, çok güzel bir açılımdı yine. Neyi bahsedeceklerini bulduk ama nasıl olacaklarını geleceklerini de gösterdi bize sistem. Alın kabul edin. Beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmasın arkadaşlar. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.